Jungle bana pickleyebilirsin diyor da ben kendime pickleyeceğim ve gideceğim. Ya A D lazım bu takıma ya. Yani Hecarim mi alalım? Hecarim oynayalım. Let's go. Ee, Conqueror'la oynayacağım. Şey almayacağım Predator muhtemelen. Yani klasik garanti ürünlere girelim biz. İlk gank'i nereye atsam ya? Bence bot lane Seraphine Senna ile erkenden Jhin Thresh'i kesemeyiz gibi. Top lane oynayabilirim. Mundo'yu öne geçirip. Ya da Mundo değil de. Aa, ben bunu almışım. Ben şuraya ward atacaktım. Kindred Red'den bizim Blue'ya zıplamasını. Tüh. İhsan Şükür, hoş geldin İhsan. Teşekkürler Prime için. Mid'e de gidebilirim diyecektim. Aman şeyi bastık ya. Şuraya ward atacaktık. Şimdi E verirsem top'a gank atabilirim. Q atarsam, açarsam farm yapacağım. Hep gank attığımda pişman oluyorum ama gönlüm de el vermiyor ya. Bir tane atacağım galiba ama Mundo bana yardım edemiyor ki. Canı çok az. Ama hmm. Hoş. Okey. Ee, bana yakın oyna, bana yakın oyna. Ah be oğlum. Beni de keser bu çocuk. Bir deneyelim ya. Utanmasa kesecek beni. Ama kanka yani hapta madem öyle trade'e girme adamla da ölme kankacım. Madem beceremiyorsun lane'i, o zaman savaşmayacaksın, farm alacaksın. Yapacak bir şey yok beceremiyorsan eğer, beceriksizsen farm alacağım beceremiyorsun. Karşı bot lane nerede? Oh shit.
Ejder alalım. Ejder alalım. Bence base atmak zorunda değilim. Yani item bitmiyor. Alabileceğim çok keskin bir eşya yok. Camplerimizi alalım. Olur da bir skor daha çıkartırsak bir yerden. Ee, itemlerimiz, itemimiz bitiyor. Bayağı güçleniyoruz. Şu an Kindred da güçlü. O da üç sıfır olmuş. Tapa bakayım ya. Bu ölecek yine. Dur geliyorum, ölme dur. Şol eşek dur. iki dakika ölme, geliyorum. Dayanamadın değil mi yine? Kindred'si varsa sıkıntı. Bunu kesemiyorum. Ultim yok çünkü ve çok minyon vardı. Ama ultim geldiğinde direkt fearlayıp kesmeyi deneyebilirim bunu. Ultisi var mıydı acaba ya? Atmadı. Bir bitmişti. Oo, iki bin altı yüz param olmuş benim. Rift'e başlasam çok riskli mi acaba ya? Bunu aldığımı biliyor. Ee, bir daha buraya bakar mı ya? Bence bakmaz buraya. Bot side'a gider. Ama bakarsa adama hediye ederim Rift'i. Çünkü üstümde çok para var. Ama gelmişken de alalım. Deneyelim en azından. Gelirse bunu adama vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da Vex yardım etmek isterse bana belki. Base atacağım. Base'den sonra alırız buraları. Kindred bota gelecek. Geri geldik mi? Geldik galiba. Geldik değil mi arkadaşlar? Graves mid'e T P attı. Oo. Graves burada. Çok güzel. Değil.
Ya. Ormandan mid'e bakacağım ben. Şu an Rift almayacağım tak çünkü bir şeyler oluyor oyunda. Katılmak istiyorum oraya. Kindred geliyor. Güzel. Fena oynamadık burayı. Yetişemiyorum ki. Satacağız mecbur. Göreydim. Red için acelem yoktu ya adamı kesme. Görmedim. Ya bırakıp da gidebilirdim yine ama neyse. Ölebilirim bu arada burada. Ölebilirim değil, öldüm. Kindred bayağı vuruyor çünkü. bin dokuz yüz vurmuş. Bu eşyası var ya. Ama devamını kazandık gibi sanki. O Mundo'nun baltası çok tatlı geldi. Yoksa kaybedecekmişiz burayı. Okey, sıkıntı yok, devam. Blue'sunda bu. Ama burada. Bence bir ve bir keserim. Ultisi geldiyse bile keserim ben bunu. Güzel. Hmm, Jhin R'si Might atıp adamı kesmek istiyorum ama. Güzel. elli saniye var. Ben sabırsız bir insan olduğum için bu barona başlayacağım arkadaşlar ya. Savaşmak istiyorum. Bir dakika sonra ejder çıkıyor. Oyunu bize garanti kazandıracak bir ejder ama kaşınıyorum ben şu anda ya. Kaşınıyorum. Öleceksen de oyala bari kanka da. <coughs> Alalım şunu. Tamam, daha yetişemezler. Şu an ölmesine gerek yok. Zaten gelip baronu yetişemiyorlar. Biz yetişebilir miyiz yardıma? Belki Ejder'e beş versus dört savaşmak isterler ama biz dört kişi de güçlüyüz. Yani kazanırız belki. Çok skor farkı yok gibi. yirmi dört on sekiz ama ben güçlü olduğum için öndeyiz gibi hissediyorum. Brand base atıyor, ilginçtir ki. Takım arkadaşları buraya geliyor. Brand base atıyor.
Girecek diye tankladım ama. Ha. Hı, güzel.